Teknoloji devi Apple iki yeni iPhone modelini görücüye çıkardı. beş S ve beş C.
This is iPhone five S.
Yeni nesil iPhone beş S, iPhone beşin daha geliştirilmiş modeli.
Rendering effects that you've only before seen in film.
Cihaz altmış dört bit işlemcili ilk akıllı telefon olma özelliğini taşıyor. İşletim sistemi iOS yedi ile çalışan cihazda parmak izi sensörü de var. Yani sahibini parmak izinden tanıyabiliyor. Yeni iPhone'un A B D fiyatı beş yüz elli ile yedi yüz dolar arasında değişiyor. Ancak bu yeni modele ilişkin eleştiriler de var. Parmak izi sensörü dışında yeni modelde büyük yenilikler olmadığı öne sürülüyor. Ekranın aynı kaldığına ve en büyük sıkıntılarından biri olan düşük pil ömrüne önemli bir katkı yapılmadığına işaret ediliyor. Apple'ın piyasaya süreceği bir diğer model beş C. A B D fiyatı üç yüz elli dolar olan model daha az özellikle daha düşük fiyat seçeneği sunuyor. Yeni iPhone'lar yirmi Eylül'de A B D, Çin ve İngiltere'de satışa çıkacak. iPhone beşte beklenen çıkışı yapamayan Apple'ın yeni ürünlerinin pazar payını ne ölçüde etkileyeceği merak ediliyor.
This is iPhone five C, and it's really stunning.